Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Burak Kılıç. Bugün sizlerle beşinci sınıf Fen Bilimleri dersimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar biz aslında en son dersimizi bitirirken ısı ve madde etkileri diye başlığımıza geçmiştik. Ama ben burayı bir daha tekrar etmek istiyorum. Ee, arkadaşlar bizim maddelerimiz üç halde olabilir. Bunlar katı, sıvı ve gaz. Şunu bilmeliyiz ki bizim tüm maddelerimiz tanecikli yapılardan oluşmaktadır. Tanecikli yapılardan oluştuğu için siz bir maddeye ısı veriyorsanız ne olacak? Tanecikler arasındaki titreşim artacak. Bu titreşimin artmasından dolayı da e, maddenin tanecikleri birbirinden uzaklaşmak isteyecek. Yani şöyle bakalım. Maddeler, maddeler e, ısı alarak tanecikleri daha hızlı titreşim hareketi yapar ve tanecikler birbirlerinden uzaklaşırlar. Peki bu uzaklaşma neticesinde nasıl bir sonuç ortaya çıkıyor? Arkadaşlar uzaklaşan taneciklerden dolayı maddelerin hacimleri artar. Bu nedenle biz artık ısı alan maddenin hacminin artması olayına ne diyeceğiz? Genleşme diyeceğiz. Unutmayalım. Genleşmenin gerçekleşebilmesi için maddenin ısı alması gerekiyor. Peki eğer bunun tam tersi olsaydı, bizim maddemiz ısı değil, ısı almasaydı da dışarıya ısı verseydi. İşte o durumda da tam tersini inceleyecek olursak dışarıya ısı veren yani soğuyan maddelerde bu sefer tanecikler nasıl bir harekete geçecek? Artık titreşim hareketini yavaşlatacak ve bununla beraber tanecikler artık birbirlerine yaklaşacak. Yani hacimleri azalacak. İşte dışarıya ısı vererek taneciklerin birbirine yaklaşması sonucu maddenin hacminin azalmasıyla beraber oluşan duruma biz ne diyeceğiz? Büzülme diyeceğiz. Peki devam edelim. Burada da zaten aslında aynı şey anlatılıyor. Yani şöyle gözümüzde canlandıralım. Benim bir tane maddem var. Ben bu maddeye eğer dışarıdan ısı verilirse, yani bu madde ısı alırsa diyelim, ne olacak? Bu durumda genleşme, yani tanecikler titreşim hareketini hızlandıracak ve birbirinden uzaklaşmaya çalışacak ve maddenin hacmi bir önceki durumuna göre artmış olacak. Peki bunun eğer tam tersi olursa bu sefer de Gene benim bir maddem var. Ancak bu sefer maddem dışarıya yani ortama ısı verirse. İşte o zaman da arkadaşlar ne gerçekleşir dedik? Büzülme. Tabii benim çizimlerim arasında hani çok büyük bir e, fark varmış gibi görünüyor ama aslında bu bazen gözle görülmeyecek kadar e, değişkenlik gösterir. E, ne olacak? Biz bu duruma da ne diyeceğiz arkadaşlar? Biz bu duruma da yani maddenin dışarıya ısı vermesiyle beraber taneciklerin titreşim hareketini yavaşlatmasına ve bunun sonucunda maddenin hacminin azalmasına da büzülme diyeceğiz. Peki büzülme veya genleşme. Biz ne dedik arkadaşlar? Maddelerimiz üçe ayrılıyor. Bunlar nedir? Katı, sıvı ve gaz. Üç halde de maddelerimiz tanecikli yapıdan oluştuğu için üç halde de genleşme ve büzülme gerçekleşir. Örneğin ilk başta neyle başlayalım? Katılarla başlayalım. Katılarla başladığımız zaman bakın burada ne var? Burada elektrik tellerini görüyorsunuz. Neredeymiş? Sıcak havada. Yani demek ki burada elektrik telleri ortamdan ne oluyor? Isı alıyor. Peki burası ne? Soğuk hava. Soğuk hava olduğuna göre ne olacak? Elektrik telleri ortama ısı verecek. Peki bu durumda ne gerçekleşiyor? Bakın bu durumda elektrik telleri sarkmış bir şekilde görünüyor. İşte biz buna ne diyoruz? Biz buna genleşme diyoruz. Eğer bu şekilde, ikinci şekilde ortama ısı vererek soğuk bir havada elektrik tellerini izlerseniz daha bir gergin yapıda olduğunu görürsünüz. İşte o zaman da biz buna ne diyoruz? Büzülme diyoruz. Bunun aynısı arkadaşlar tren raylarında da söz konusu. Ee, o yüzden şöyle, o yüzden bu tarz yapılarda e, yazın genleşme, kışında büzülmenin gerçekleşeceği bilindiği için yapılırken daha dikkatli yapılır. Bir de eğer biz katılarda genleşmeyi bir deneyle ispatlamak istiyorsak burada gördüğünüz gibi Granzant halkası dediğimiz bir düzenek var. Bu düzeneğin çalışma şekli şu şekilde. Benim elimde bir tane halkam var. Şöyle, hani bu şekil biraz daha belirgin olsun diye çiziyorum. Bir de bu şekilden şu anki haliyle geçebilen şöyle zincirle bağlı bir kürem var. Şimdi arkadaşlar bu küre ilk başta şu an yani ortam ısısında bırakıldığında bu küre bu halkadan rahatlıkla geçebiliyor. Ancak siz eğer bu kürenizi şöyle yapalım. Bu kürenizi ısıttıktan sonra, belli bir süre ısıttıktan sonra tekrar halkadan geçirmeye çalıştığınız zaman artık şunu görüyorsunuz. Kürenizin hacmi artacağı için buraya hacim artar diyelim. Hacmi artacağı için Ne olacak? Artık küre maalesef ki bu halkadan geçemeyecek. İşte bunun laboratuvarda e, bulunan bir malzeme rahatlıkla e, okullarda da yapabileceğiniz bir deney. E, katılarda genleşmeyi göstermek için hazırlanmış bir düzenek. Peki devam edelim. Burada neyden bahsediyor? Burada da az önce söylediğimiz şeyden bahsediyor arkadaşlar. E, elektrik direkleri e, ve aynı zamanda tren rayları gibi e, düzenekler hazırlanırken yazın genleşmenin olacağı, e, yani mesela tren raylarına örnek verecek olursak tren rayları yapılırken aralarında boşluk bırakılır. Bunun sebebi şudur. Yazın genleşmeden dolayı rayların hacmi artacağı için birbirine temas edecek. Kışın ise genleşme, şey büzülmeden dolayı ne olacak? Aralarındaki boşluk azalacak. Neden? Çünkü hacmi düştüğü için. Eğer burada tren rayları veya elektrik direklerindeki teller bu, bu sisteme göre ayarlanmamış olsaydı ne olurdu? Örneğin tren rayı yazın genleşmeyle birlikte artık yapısını bozacaktı. Düz bir şekilde olması gerekirken yapısını bozmaya başlayacaktı. Aynı şekilde elektrik telleri de e, ne olacaktı? Kışın kopmalar olacaktı. Yazın belki çok fazla e, gene sarkmalar olacaktı. O yüzden e, bu tarz şeyler hazırlanırken maddelerin genleşme ve büzülme olayı dikkate alınarak hazırlanır. Peki üç halde de olur dedik. Katı maddelerden bahsettik. Şimdi bir de sıvılarda genleşmeden bahsedelim. Arkadaşlar sıvılardaki genleşme de aynı katılardaki gibi olur. Şimdi burada bir termometre görüyorsunuz. Bunu birazdan açıklayacağız ama şöyle düşünün. Siz iki tane cam kaba su koyduğunuz zaman bu ortam ısısında olsun. Bu ortam ısısı, herhangi bir ısıtıcı kullanmıyorsunuz. Daha sonra bu kabı alıyorsunuz. Pardon, diğer kaba ne yapmaya ne yapıyorsunuz? Isı veriyorsunuz. Isı verdiğiniz zaman ikisi de başlangıçta aynı düzeyde olsun. Şimdi ortam ısısında kalanla ısıtmış olduğunuz kaptaki su miktarına bakarsanız su miktarının gittikçe arttığını görürsünüz. Bunun nedeni nedir? Bunun nedeni gene taneciklerin ısı almasından kaynaklı olarak birbirlerinden uzaklaşmaya çalışması ve uzaklaşmaya çalışırken de ne olacak? Hacimlerini genişletmiş olacaklar. İşte biz bu düzeneğin aynısını neyde kullanıyoruz? Termometrelerimizde kullanıyoruz. Termometrelerde de ne var? Burada sıvı civalarımız var arkadaşlar. Sıvı civa eğer ortam çok sıcaksa ne olacak? Ortamdan ısı aldığı için cam tüp içerisinde genleşmek isteyecek. Genleşmek istemesi demek de ne olacak? Yukarıya doğru yükselmeye başlayacak. Ancak şöyle söyleyelim. Diyelim ki burada da şöyle daha düşük bir sıcaklıkta olsun. Ortam sıcaklığınız daha azsa ya da soğuksa bu sefer ne olacak?
E, termometre içerisindeki civa büzülmek isteyecek. Yani tanecikler daha da yavaşlayacak ve bununla beraber büzülme gerçekleşecek. Büzülme gerçekleştiği için de civa havuzunda toplanmaya başlayacak. Bunun sonucu olarak da zaten biz ne yapıyoruz? Civanın en son tüp içerisindeki seviyesine bakıyoruz ve bu seviyeye karşılık gelen sıcaklığa e, diyoruz ki işte odamız yirmi altı santigrat derece sıcaklığı gibi söyleyebiliyoruz. Burada zaten e, az önceki anlattığımızın birebir bilgileri yer alıyor. Evet, katı dedik, sıvı dedik. Şimdi son maddemiz, daha doğrusu son halimiz gaz. Peki gazlarda nasıl oluyor? Arkadaşlar, üçünde de hep aynı şeyi söylüyoruz. Isı alarak, yani bir madde ortamdan ısı alıyorsa taneciklerin titreşim hareketi hızlanacak ve hızlanan bu hareket sonucunda tanecikler birbirinden uzaklaşmak isteyecek. Uzaklaşmak istediği için de ne yapacak? Mevcut hacmini genişletmeye başlayacak. Bu katı için de böyle, sıvı için de böyle ve şimdi göreceğimiz gene gazlar için de böyle. Gazlarda da gene gaz maddeyi siz ısıttığınız zaman taneciklerin hareketini arttıracaksınız. Taneciklerin hareketi arttığı zaman ne olacak? Tanecikler birbirinden uzaklaşmak isteyecek ve hacmini arttıracak. Peki mesela biz gazlarda genleşmeyi en iyi nerede görüyoruz? Şurada görüyoruz arkadaşlar. Sıcak hava balonlarında. Sıcak hava balonlarına baktığınız zaman şöyle bir düzenek düşünün. Buradaki düzenekte ne var? Burada bir ısıtıcınız var. Hava ısıtıcınız. Siz bu hava ısıtıcısını bastığınız zaman balonun içerisindeki gaz tanecikleri aldıkları ısıyla beraber hareketlerini arttıracaklar. Bu hareketlerin artmasıyla beraber birbirlerinden uzaklaşmak isteyecekler. Bu yüzden ne olacak? Balonun hacmi artacak. Balonun hacmi arttığı zaman balon yükselmeye başlayacak. Peki bunun tam tersi olmasını isterseniz, yani büzülme gerçekleşsin isterseniz bu sefer ne yapıyorsunuz? Ortama verdiğiniz ısıtıcıyı, ortama verdiğiniz ısıyı kesmek için ısıtıcınızı kapatıyorsunuz. Bu sefer ne oluyor? Balonu soğumaya bırakıyorsunuz. Balonu soğumaya bıraktığınız zaman tanecikler tekrar birbirlerine yaklaşmaya başlayacağı için balon yavaşça aşağı doğru hareket etmiş oluyor. Peki genleşme ve büzülmenin bizim günlük hayatımızda olumlu etkileri neler? Bir bunlara bakalım. Arkadaşlar en basiti e, mutfaklarda belki annelerinizle, hani anneleriniz bu sorunla karşılaşıyordur. Sıkışan konserve kutularını açmak için ne yaparlar? Sıcak suyun altına tutarlar. E, işte bizim termostatlarımızın çalışması gene e, buna bağlıdır. Termometrelerin çalışması gene bunlara bağlı. Şu şekilde gösterelim.
Yangın alarmlarında kullanılıyor ki bu bizim hayatımızı kurtaran bir özelliği. E, gözlük cam, gözlük camının takılmasında da kullanılıyor ve aynı zamanda sıcak hava balonlarıyla da seyahat edilmemizi, edebilmemizi sağlıyor. Peki genleşme ve büzülme hep olumlu mu? Hayır arkadaşlar, olumsuz yönleri de var. Bunlardan bir tanesi şu: işte mutfak tüpleri, konserve kutuları ki e, bizlerin hepimizin kullanmış olduğu e, sprey deodorantlar var. Bu deodorantlar biliyorsunuz üzerinde ateşle yaklaşmayın veya ateşe yaklaştırmayın tarzında bir uyarı işareti var. Bunun sebebi nedir? Bunlar yüksek basınçla doldurulduğu için arkadaşlar, siz buradaki e, kutuyu bir ateşe yaklaştırdığınız zaman içerisindeki e, gaz taneciklerinin daha çok e, hareketlenmesini ve e, hacminin artmasını sağlayacaksınız. E, aynı zamanda zaten yüksek basınçla dolmuştu. Bir de üstüne siz hacmi genişlesin diye uğraşırsanız e, istenmeyen sonuçlar ve tehlikeler doğurabilir. Olumsuz etkilerinden biri. İkincisi tren rayları. Zaten söylemiştik, eğer tren rayları genleşme ve büzülmeye göre yapılmazsa direkt ne olabilir? Bozulabilir. Elektrik tellerinde de yine aynı şekilde büzülme ile kopma yaşanabilir diyoruz. Bunun diğer örneklerine de bakarsak soğuk bir odada bulunan bardaklar sıcak bir ortama konulduğunda genleşme sonucunda çatlar. Bunun bir örneğini de şöyle söyleyelim. Siz soğuk bir bardağa çaydanlıktan sıcak bir su döktüğünüz zaman belki karşılaşmışsınızdır. Ne oluyor? Bizim bardağımız bir anda çatlıyor. İşte bu çatlamanın sebebi nedir? Siz ona bir anda bir anda onun ısısını arttırıyorsunuz. Bunun, bunun sonucu olarak da bir genleşme gerçekleşiyor ve bardak çatlıyor. Aynı zamanda diğer örneklerde aşırı sıcak havalarda gözlük camlarının genleşmesi sonucu düşmesi. Bir de son olarak da sıcak havalarda metal doğal gaz boruları genleşerek gaz kaçaklarına neden olabiliyor. Demek ki genleşmenin günlük hayatımızda olumlu yönleri olduğu kadar olumsuz yönleri de söz konusu. Peki, şimdi e, konumuz burada bitecek. O yüzden biz şöyle bir tekrar amaçlı sorularla konumuzu baştan ele alalım ve bir tekrar etmiş olalım. İlk sorumuz, aşağıdakilerden hangisi genleşme olayının sonucu değildir? Bakın. Genleşme. Şimdi genleşmeye göre şıkları inceleyelim. Yaz aylarında elektrik tellerinin sarkması. Evet, çünkü genleşmede ne vardı? Ortamdan ısı alıyordu. E, tanecikler birbirinden uzaklaşmak istiyordu. Bu yüzden hacimleri, maddenin e, hacmi artmış oluyordu. Ve bu elektrik tellerinde sarkmaya sebep olabilir.
Peki sıcak hava balonlarının yere inmesi. Arkadaşlar biz az önce açıkladık. Sıcak hava balonlarının yere inmesi için ne gerçekleşmesi lazım? Büzülme gerçekleşmesi lazım. Sıcak hava balonlarını nasıl yere indiriyorlardı? Ee, balonun içerisine vermiş oldukları ısıyı kesiyorlardı ve balonun içerisindeki gazın e, soğuması bekleniyordu. Soğuduğu zaman da ne oluyordu? Büzülme sonucunda sıcak hava balonları yere iniyordu. Cevabımız bu ama diğerlerine de gene bakalım. Demir yolu raylarının arasındaki boşluğun yaz mevsiminde azalması. Evet, çünkü aralarında bir boşluk var. Ancak yaz geldiği zaman ne oluyor? Bu boşluk daha da azalmış oluyor. Neyden dolayı? Gene genleşmeden dolayı. Peki son olarak bakalım termometredeki sıvı seviyesinin yükselmesi. Aynen zaten e, sıvı seviyesi yükseliyorsa burada da ortamdan ısı alıyor demektir. Isı aldığı için de bir genleşme söz konusudur. Peki verilen ifadelerden hangisi ya da hangileri yanlıştır? O zaman ifadelerimize bakalım. Ne ile ilgili? Maddeler arasındaki ısı alışverişi ile ilgili. Sıcaklığı yüksek olan maddeden sıcaklığı düşük olan maddeye ısı geçişi olur. Bakın biz bunu bu tarz bir örnekle gene göstermiştik. Şöyle yapalım. Burası ilk maddem yetmiş santigrat derece olsun. İkinci maddem kırk santigrat derece olsun. Biz ne demiştik arkadaşlar? Isı her zaman soğuk maddeden sıcak maddeye doğru hareket eder. Pardon, yanlış söyledim. Sıcak maddeden soğuk maddeye doğru hareket eder. Peki bir de ne demişti? Sıcaklığı yüksek olan maddeden sıcaklığı düşük olan maddeye ısı geçişi olur. Evet, bu doğru. Sıkıntımız yok. Sıcaklığı düşük olan maddeden sıcaklığı yüksek olan. Hayır, zaten ilk maddeye doğru dediğimiz zaman ikinci madde direkt yanlış olmuş oluyor. Son maddemize bakalım. Sıcaklıkları eşit maddeler arasında ısı, geç, ısı geçişi olur. Arkadaşlar şunu unutmayacağız. Benim iki tane maddem var. Bu da altmış santigrat derece olsun. İkincisi de altmış santigrat derece olsun. Bunların arasında herhangi bir ısı alışverişi olamaz. Çünkü zaten sıcaklıkları eşit. Yani bir ısı alışverişini, ısı alışverişinin gerçekleşmesi için bir sebep yok. Ancak burada baktığınız zaman ısı alışverişi her zaman sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye doğrudur. Peki bir diğer sorumuz, yukarıda verilen örneklerin hangilerinde ısı ve sıcaklık kavramı doğru kullanılmıştır?
Bakalım, elimizdeki kar topundan elimize ısı gelir. Arkadaşlar elimizdeki kar topundan e, elimize ısı gelmez. Çünkü bizim elimiz kar topundan daha sıcak olduğu için ısı elimizden kar topuna geçer. O yüzden bu yanlış bir ifade. Ali'nin vücut ısısı otuz otuz altı santigrat derecedir. Arkadaşlar ısısı değil. Çünkü ben eğer santigrat dereceyi kullanacaksam bunu ne için kullanmam lazım? Sıcaklık için kullanmam lazım. Bu da değil. Peki son olarak bakalım. Kış aylarında Elazığ'da hava sıcaklığı yedi santigrat derece. Bakın burada doğru kullanılmış. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği olacak. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.